Evet, tekrardan merhabalar. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeçler. Evet, yengeçlerin şu an parasal sıkıntıları var. Yapmak istedikleri var, yapamıyorlar. Oldukları yerde mutlu, memnun değiller ama olmak zorundalar ve duruyorlar şu an. Parasal sıkıntılar biraz onları bekliyor. Çevreden, aileden, eşten, arkadaşlardan destek alacağı durumlar olabilir sevgili yengeçlerin. Şimdi yengeç burcu insanı gerçekten çok içine kapanıktır. Kendi dünyasında yaşar. Bir sıkıntı olduğu zaman kabuğuna çekilir ve orada değerlendirmeye alır ve paylaşmaktan çok fazla hoşlanmaz sevgili yengeçler. Ama şu dönemde kendinizi biraz açmanızı tavsiye ederim. Destek almanızda fayda var. Sevgili yengeçler, size yakın insanla bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bazı sorunlar baş kaldırabilir. Bu dönem biraz hassas, biraz sıkıntılı geçebilir sevgili yengeçler sizler için. Sevgili yengeçler, size ritüelim de şu olabilir. Meditasyon yapmanızı tavsiye ederim. Biraz kendi ruhunuzda kendinizi dinleyerek biraz onarmanız gereken ruhunuzda bazı şeyleri meditasyon sayesinde yapabilirsiniz. Evet, sıradaki burcumuz Aslan. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Evet. Bazı aslanlar evlilik hayatında bazı şeyleri çok zor oturtturdular. Oturtturmaya da çalışıyor olabilirler. Evli olan aslanlar için şunu söyleyebilirim. Daha güzel günler de sizi bekliyor. Aslan burcu insanı gerçekten sahneyi, ön planda olmayı, parayı, başarıyı çok sever. Çalışmayı Aslan burcu şöyle sever. Yani kendi alanlarında daha başarılıdır aslanlar. Olmak istediği yerde eğer olursa çok çok başarılı olabilirler. Aslan burcu şu dönemde verimli bir döneminiz. Bu dönemde çalışmayı bırakmamanızı tavsiye ederim size. Ve dış çevreden yaşayacağınız bazı olumsuzluklar olabilir sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Aniden bir laf duyma, aniden bir ihanet demeyeyim ama beklemediğiniz şeyleri görme gibi çevreden olumsuzluklar yaşayabilirsiniz sevgili aslanlar. Kendinize bir koruma kalkanı oluşturmanızı tavsiye ederim negatif enerjilerden. Bunun için Instagram veya YouTube kanalıma bakabilirsiniz. Tuz videomu yapabilirsiniz. Ada çayları yakabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları. Evet, Başaklar. Ve yükselen Başak Burcu olanlar. Evet. Evet.
Hayatınızda dengeleri kurmaya çalışıyorsunuz. Bazı şeyleri oturtturmaya çalışıyorsunuz ama bazı şeyler oturmuyor hayatınızda. İstediğiniz hayatı şu an yaşamıyorsunuz sevgili Başaklar. Yani kendinizi çok farklı yerlerde görüyorsunuz ama farklı bir yerdesiniz. Bir şans, yani şans kapıyı çalmasını bekliyorsunuz. Hayattan şu an memnun değilsiniz, mutsuzsunuz. Hayatınızda birlikte olduğunuz insan varsa sizin gözünüzde çok batabilir şu dönemde. Siz çok irdeleyen, çok detaycı insanlar olduğunuz için de çok derinlere dalıyorsunuz. Yani bu kadar derine dalmamanızı tavsiye ederim. Evet, hayatınızda zorlu bir dönemden geçiyorsunuz. Biraz daha bu devam edecek. Yalnız şöyle bir çok güzel bir kart çıkmış. Aniden oluşacak güzel bir şey gösteriyor bize. Eğer aşk kapınızı çalarsa kapıyı açın. Güzel bir iş bulursanız da reddetmeyin. İşinize gidin, kovalayın sevgili Başaklar. Bir yıkım kulesi çıkmış. Bu da hayatınızda bir şeylerin değişeceğini gösterir. Yalnızsanız sevgiliniz olabilir. Evliyseniz sorun yaşayabilirsiniz. Bir sevgiliniz varsa bir evlilik yoluna girebilirsiniz ama şu an için kartlarınız biraz sıkıntılı çıkıyor sevgili Başaklar. Akışta kalmanızı tavsiye ederim. Hiçbir şey için acele etmeyin. Evet, şans kapınızı çalmasını istiyorsunuz ama bir arkadaşlık teklif ediliyorsa size bunu değerlendirin. Acele etmeden sakin sakin bir iş bulursanız, güzel bir iş teklifi gelirse veya size yönlendirmeli bir iş çıkarsa bunu değerlendirmenizi tavsiye ederim sevgili Başaklar. Bazı Başak Burcu insanı çok çalışkan oluyor. Bazıları da çok uyuşuk oluyor. Aktivite bulmanızı tavsiye ederim kendinize. Boş oturmamanızı tavsiye ederim. Çok boş durursanız bu sefer sizi çok depresyonik bir ruh haline sokar. Ufak ufak şeyler de olsa bir şeylerle de uğraşmanızı tavsiye ederim sevgili Başaklar. Evet, sıradaki burcumuz terazi. Sevgili teraziler, bir erkek, yani bayan teraziler için söylüyorum. Bir erkekten eş, sevgili, patronunuz, akrabanız olabilir. Bir erkekten bir desteğiniz gözüküyor. Parayla ilgili yapmak istediğiniz, açmak istediğiniz bir kapı var ama paraya dayanan bir kapı. İş konusuyla ilgili planlarınız olabilir. Kendinizi çok daha farklı noktalarda olmasını istiyor olabilirsiniz sevgili teraziler. Evet, bir atılım yapacaksınız. Size bir şans gözüküyor. Parayla ilgili güzel bir şans elde edebilirsiniz sevgili teraziler. Ve yalnız olan terazilere de aşk gelebilir. Eğer birlikteliği olan bir terazi burcu varsa arkadaşımız aramızda bu birliktelikte güzel noktalara gidebilir. Evet, sevgili akrepler. Evet.
Evet canlarım. Sevgili akrepler. Evet. Şimdi şöyle iki gruba ayırıyorum. İlişkisi olan akrepler ve yalnız olan akrepler. İlişkisi olan akrepler, hayatınızda beraber olduğunuz insana biraz dikkat edin. Onun iç dünyasında onu anlamaya çalışın. Şu an karşınızdaki insan biraz böyle depresyonik bir ruh hali, can sıkıntısı, bir hayata karşı isteksizlik gibi duyguların içine giriyor ve siz bunu belki anlamıyor olabilirsiniz. Anlayışlı, karşınızdaki insana daha şu süreçte anlayışlı olmanızı tavsiye ederim. Bazı akreplere evlilik gözüküyor. Olası evlilik teklifleri olabilir. Sevgili akrepler, siz çok çalışkan insanlarsınız. Gerçekten çok gizemli bir iç dünyanız var. Bir şeyi aklınıza koyduğunuz zaman muhakkak ki onu yaparsınız. Yeter ki hedefe odaklanın ve bu şey hedefinizden de asla vazgeçmezsiniz başarısıya kadar da. Size çalışmak çıkıyor sevgili akrepler. İşinde devam eden akrepler yoğun şekilde devam edecekler çalışmaya. Onlar çünkü başardıkça, çalıştıkça güçlendiklerini hissediyorlar. Kimseye minnet etmeyi sevmezler ve her zaman her işlerinde kendileri yapmak ister sevgili akrepler. Evet sevgili yaylar, yay burcu olanlar ve yükseleni yay olan sevgili yaylar. Evet, kafanızda şu an biraz kendi iç dünyanızdasınız. Kafanızda değerlendirmeye almışsınız yaşadığınız süreçleri, geçmiş, şu anki durum, ileride olası olacaklar üzerine, hayat planlarınızın üzerine şu anda düşünüyorsunuz. Kızdığınız insanlar var, eleştirdiğiniz insanlar var, hak verdiğiniz insanlar var. Yani böyle kafanızda tamamen iç dünyanıza dönmüşsünüz. Bunları değerlendiriyorsunuz. Sevgili yaylar. Bazı yaylar gerçekten gitmek istiyor, uzaklaşmak istiyor. Onlar çok gezmeyi, sosyal olmayı çok severler. Çok fazla bir yerde durmayı sevmezler. Her zaman aktif olmayı çok severler sevgili yaylar. Ve sosyal hayatları azaldığı zaman da yaylar bunalıma girerler. Bir grup yaylar bunalımdalar şu an. Bir grup yaylar çok sıkıldılar, gitmek istiyorlar. Bazı yaylar da, aramızdaki yaylar da şu an insanları eleştirme noktasındalar, değerlendirme noktasındalar. Düşüncelere dalmış sevgili yaylar. Şu an bir hareket yok. Yapmak istedikleri var ama şu an hayatlarında bir hareket ben yayların göremedim. Evet sevgili oğlaklar.
Biliyorsunuz yükselen burcum da Oğlak demiştim. Evet. Evet. Sevgili oğlaklar, gerçekten hayatınızda bir şey değişecek. Bir dönüm başlayacak size. Yani devam eden olası durumlar bitmiş sizin için ve bir dönemin başlangıcı olacak. Evet, çevrenizden yara bere aldınız, bazı laflar duydunuz, bazı olumsuzluklar yaşadınız, haklı oldunuz, haksız oldunuz, bazı şeyleri siz de anlayamadınız. Elinizde olmadı bazı olaylar ve bazı olayların içinde buldunuz kendinizi sevgili oğlaklar. Ama bazı şeyler de sonuçlanacak. Ak koyun, kara koyun misali bazı durumlarda ortaya kendiliğinden çıkacak. Bazı şeyler için biraz beklemenizi tavsiye ederim sevgili oğlaklar. Çok aceleci olmayın. Biraz sakin. Ağırdan alın. Zamanın akışı diye bir şey var. Akışta kalmak da güzeldir. Biraz akışta kalın sevgili oğlaklar. Güvendiğiniz tek bir iki kişi kalmış. Yani gerçekten insanlar sizin güveninizi yitirmişler. Ummadığınız insandan ummadığınız şeyler yaşamışsınız. Şu an gerçekten oğlakların çoğu ya yalnızdır ya bir tane dostu vardır. En fazla iki tane vardır. O da ona çok yakın olan insandır. Kardeş, akraba, anne vesaire veya kardeşi gibi gördüğü dostu, arkadaşı. Ona tutunuyor sadece. Evet, oğlaklar biraz bekleyin. Zaman çıkıyor sizin için biraz daha. Biraz beklemenizi tavsiye ederim sevgili oğlaklar. Evet, sevgili kovalar. Evet ve yükselen burcu kova burcu olanlar. Evet. Şimdi bazı kovalar hayatlarında beraber olduğu insanla yuva kurmak istiyor, beraber olmak istiyor ama onlar için zaman ağır geçiyor. Ama onlar daha hızlı olmasını istiyor bazı şeylerin ama zaman onları bekletiyor ve bazı dönemlerde de şu şekilde çok sıkıntılar yaşıyor. Uykuları kaçıyor, sürekli kafasında bununla meşgul oluyor. Beraber olup da evlilikle ilgili bir hayali, bir düşüncesi olan kovalar varsa eğer bununla ilgili bir konuşma, bir süreç gelebilir. Evet, sevgili kovalar, biraz sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ederim. Sağlıkla ilgili birkaç uyarı kartı çıktı burada. Sağlığınıza dikkat edin. Hayatınızda beklediğiniz bir haber, bir mesaj, olası bir şey varsa bu dönem haberleşmek için size çok uygun mesaj alabilirsiniz. Haber gelebilir sevgili kovalar. Evet, son burcumuz sevgili balıklar, yükseleni balık burcu olanlar. Evet, sevgili balıklar. Yani çok sevdiğim iki arkadaşım var balık burcu. Evet, onlara da buradan selam olsun.
Evet, balıklar, üzüldünüz, kırıldınız, çok mücadele ettiniz hayatta. Bazı şeyler sizi çok zorladı. İkili ilişkiler, iş hayatı, parasızlık, ailevi sorunlar, ilişkide yaşadığınız sorunlar. Bu sorunlar sizi gerçekten beraber bile olsanız yalnızlığa sürükledi. Yani siz evlisiniz ama yalnızsınız. Siz kalabalığın içindesiniz ama yalnız gibi hissediyorsunuz. Hani ruh olarak gerçekten sizi şu an anlayabilen bir insan yok gibi hissediyorsunuz kendinizin, yani sizin çevrenizde. Biraz böyle kafayı dinlemeye gerçekten çok ihtiyacınız var. Evet, pandemiden dolayı hiçbir yere gidemiyoruz sevgili balıklar ama evde olduğunuz yerde meditasyon yaparak, dualarımızı ederek ve ritüellerimizi uygulayarak kendimizi çok daha iyi hissedebiliriz. Biraz ruhumuza daha özenli davranmamıza tavsiye var. Evet, iş arayan balıklar varsa, aşk arayan balıklar varsa, parayla ilgili sıkıntı yaşayan balıklar varsa 21 Aralık'tan sonra şans yüzlerine gülecek inşallah. Çünkü burada çok güzel bir kart çıktı balıklar için. Biraz tabii ki beklemeniz gerekiyor. Zamanınız var. 21 Aralık dedim. 21 Aralık'tan sonra sizin için her şey çok daha güzel olacak sevgili balıklar. Bu videomu izlediğiniz için sizlere çok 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 teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum canlarım. Sizlerin de beni sevdiğini çok iyi biliyorum. Her zaman benimlesiniz. İlk bu işe başladığım günden bugüne kadar beni hiçbir zaman yalnız bırakmayan dostlarımı buradan selamlıyorum. En kısa zamanda canlı yayın da yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Biz ne ararsak kendimizde, içimizde aramamız lazım. Mevlana'nın şu sözünü unutmayalım. Ne ararsan kendinde ara. O yüzden de biz bazı olaylarla, sıkıntılarla yaşıyorsak bunun muhakkak bizimle bir alakası var. Hayatın mesajlarını okumaya çalışalım, öğrenmeye çalışalım, kendimizi geliştirmeye çalışalım. O zaman hayat bizim için çok daha kolay ve akıcı olacak. Sevgili canlarım, dostlarım. YouTube kanalımın linki değişti. Şu an Instagram sayfamda yeni linkim var. Oradan da tıklayarak da YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öptüm. Kendinize çok iyi bakın.